Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber oran orantı konusuna devam edeceğiz. Soruyu çözmeden önce bir kuralımız var, hemen ona bakalım. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K orantısı bize verilmiş. Bana diyor ki gençler, mantıken bunu hepiniz bilirsiniz zaten. Mesela A'yı ve B'yi aynı sayıyla çarparsam A bölü B olması değişmez. Çünkü oran M'ler sadeleşiyor gördüğünüz gibi. Diyor ki ben C ile D'yi de aynı sayıyla çarpayım. Yani N gibi bir sayıyla. Yine burası C bölü D olur. O zaman bir oran K olarak kalır. Mantıklı. Sonra da diyor ki yani bunu hepiniz çok rahat yaparsınız. Onda sıkıntı yok ama şurası biraz farklı. Nasıl yani? Ben A bölü B yazdık ya mesela. Yine A'yı ve B'yi aynı sayıyla çarpıyorum. Sonra da şöyle olsun. C ile D'yi de yine aynı sayıyla çarpıyorum. Arada toplama işareti var. O zaman diyor ki oran K kalır. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Toplama gibi değil de N'yi artı bir sayı olarak gibi de düşünebilirsiniz. Yine bakın ne yapıyorum? A ile B'yi aynı sayılarla M'lerle çarpıyorum. Şimdi C bölü D'yi de yazdım gençler. Şöyle düşünün. N negatif bir sayı mesela. Eksi N, eksi N olur değil mi? Yani C ile D'yi eksi N ile çarptığınızı düşünün. Bakın. Yine oran ne olacakmış? K olacakmış. Yani şöyle bir şey olmuyor. Bu formülde artı eksi artı eksi şeklinde yazmışlar ya. Burası artı olup yukarısı eksi olmuyor. Çünkü şöyle düşünün. C bölü D. Mesela burası eksi 4 ile çarpılmışsa C'yi de eksi 4 ile çarpmak zorundasınız. Örnek sorunun cevabını söylemiş oldum. Tamam. Şimdi bu kuralı siliyorum. Zaten kural yazıyor. Hemen örnek sorumuza bakalım. Bir de soruda şöyle vermesi lazım ki ben bileyim değil mi? A bölü B eşittir C bölü D oranı neye eşitmiş? K'ya eşit. O zaman A'nın önüne bakıyorum 2 yazıyor. B'nin önüne bakıyorum 2 yazıyor. Aynı sayı olmak zorundaydı bu kuralı uygulamam için. Evet. C'nin önünde eksi 4 yazdığına göre ve oran K'ya eşit olduğuna göre, bu da önemli. Burası K olmazsa mesela uygulayamazsınız kuralı. O zaman D'nin önündeki sayıyla C'nin önündeki sayı aynı olmak zorunda olduğu için N kaç olmak zorunda? Eksi 4 olmak zorunda. Çok kolay oldu bu bizim için. Yine aynı kolaylıkta bir soru.
Daha gelsin. Yine bana A, B, C, D reel sayı demiş. A bölü B eşit C bölü D eşit K demiş. Bakıyorum. A'nın önünde 3 yazıyor. Tamam. B'nin önünde de 3 yazıyor. Zaten A ile B'nin önünde aynı sayı yazmak zorundaydı. Değil mi kurala göre? Ve bu oran K fark ettiyseniz, yani bu oranla aynı. C'nin önünde o zaman diyorum 2 yazıyorsa D'nin önünde de aynı sayı yazmak zorundaydı. Hatırlarsanız. N'yi de hemen 2 buldum. Şimdi bakın bu soru daha orijinal. Şimdiki soru. Hani ilk iki soru çok kolaydı. Bu ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Hani şey gibi oluyor bu. Hocam bunları anlatıyorsunuz da yazıda böyle çıkmıyor ya da test kitabında böyle çıkmıyor diyor ya öğrenciler. İşte o soru tarzlarından bir tanesi. İlk iki sorumuzla hiç benzemiyor gibi bir şey değil mi? O kuralı nasıl uygulayacağız? Şimdi gençler burada da oranlar verilmiş aslında. Bakın x artı 2a bölü b ile eksi x artı 2a bölü 2c'nin orantısı, orantı sabiti yani 8 bölü 5'miş. Tamam mı? Ve bize b eksi 2c'nin 10 olduğu bilgisi verilmiş. X'i soruyor. Şimdi şöyle yapabilirim. Kesir çizgisi çektim. X artı 2a bölü b yazdım. Bu ne demek? Burayı 1 ile çarparsanız burayı da 1 ile çarpmışsınız anlamına gelir. Yani aynı yazdığıma göre. Değil mi? Aynı haliyle. Bir şey söyleyeceğim. B eksi 2c'yi bana neden vermiş ki acaba? Burada şöyle yazıyorum. Bakın. Böyle yazıyorum. Ama burada 2c var. Eksi 2c yok ki. O zaman diyorum ki sen burayı eksi 2c yaparsın. Nasıl? Eksi 1 ile çarparsın. Burayı eksi 1 ile çarparsan payı da eksi 1 ile çarpmayı unutmamalısın. Çünkü bu oran orantı konusu. Oran kurman lazım. Aynı oranı elde etmek için hem payı hem paydayı aynı sayıyla çarpmalıyız. O zaman paydamız artık ne oldu? B eksi 2c oldu mu? Oldu. Düzenliyorum. Eksi 1 ile eksi x'i çarptım. Artı x. Eksi 1 ile 2a'yı çarptım. Eksi 2a. Ne diyordu? Sen eğer bak burayı aynı sayılarla çarptın yazdın diyor. Yani 1 ile çarptın ikisini de yazdın. Burayı da ikisini de hem payını hem paydasını eksi 1 ile çarptın yazdın. Bu işlemleri yaptıktan sonra buradaki oranla senin cevabın aynı olmak zorunda diyorum. Tamam, düzenleme yapalım. 2a ile eksi 2a'yı topladım 0. 2x bölü b eksi c neydi? Pardon, b eksi 2c neydi? 10 eşittir 8 bölü 5 mi olmak zorunda? Bakın buranın yerine 10'u yazdık gördüğünüz gibi. 2 ile 10'u sadeleştirelim. 2'yi 2'ye böldüm 1. 5'i 2'ye pardon 10'u 2'ye böldüm 5.
Aklımdakini söylüyorum. Hani cevabı düşünüyorum ya o anda. Kusura bakmayın gençler. 5'te 5'i sadeleştirdim. Yani şöyle mi oldu? X bölü 1 eşittir 8 bölü 1. Yani x direkt buradan ne diyebilirsiniz aslında? 8 diyebilirsiniz. Güzel bir soru. Mantık açısından bence gayet hoş bir soru. Şimdiki soru tarzımızı da yani şöyle diyeyim. Bilenin arkadaşlarına fark atabileceği bir soru tarzı. Hani kitaplarda bulunuyor aslında. Hiç bulunmayan bir soru tarzı değil. Ama dediğim gibi iyi çalışanın yapabileceği bir soru tarzı. Şimdi AX eşit BY eşit CZ eşit 6 demiş. Ve 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 4. Biliyor musunuz? Aslında bu soruda da az önceki öğrendiğimiz kuralı uygulayacağız. Nasıl yani? Şimdi gençler A bölü diyeceğim. 1 bölü x. Ne demek bu? Eşittir'i koydum. Eşittirin yanındaki çizgi kesir çizgisi biliyorsunuz. Bizim bölme işaretimiz olan kesir çizgisi. Birinci kesrim burada A. İkinci kesrim 1 bölü x. Bakın ters çevirip çarpıyorum. AX oldu mu? O zaman ben şu AX eşittir BY eşittir CZ'yi şöyle düzenleyebilirim. AX'i A bölü 1 bölü x yazarım. BY'yi B bölü 1 bölü Y yazarım. CZ'yi de C bölü 1 bölü Z olarak yazarım. Eşittir 6 yazarım. Çünkü burada 6 yazıyor. Böyle düzenledim. Az önceki kuralım neydi? Bakın. A bölü 1 bölü x yazdım. Tamam mı? Burada da çünkü 1 bölü x var. Sıkıntı yok. Buraya dikkat edin. Mesela payda kısmına 1 bölü y yazarsanız yani hiçbir işlem yapılmamış, 1 ile çarpılmış gibi düşünebilirsiniz ama mesela eksi 2y değil. Bakın şöyle değil demek istediğim. Mesela burası şurada eksi 2y olsaydı eksi 2 ile çarpılmış olurdu. Siz de buraya o zaman eksi 2b derdiniz değil mi? Ama burası görüyorsunuz hiçbir işlem yok yani. O zaman rahatız. Artı 1 bölü y yazdığı için siz de aynen alacaksınız. Yani yukarıya da ne yazacaksınız? Artı b. Buna dikkat ederseniz yeterli. Neden olduğunu anlatıyorum. Başka farklı sorularda böyle şeylerle karşılaşınca ne yapacağınızı anlatıyorum. Bu soru aslında çok yalın. 1 bölü z'yi yazıyorum paydaya bakın. Çünkü burada bilgilerde 1 bölü z var. O zaman yukarısı da mecburen sadece c olacak. Ne demişti? Bütün bu işlemleri yapınca da kuralımız buradaki k oranına cevabınız eşit olmak zorunda demişti. Şimdi zaten buranın cevabını 4 olarak vermiş mi bana? Vermiş. Düzenliyorum. A artı B artı C bölü 4 eşittir 6 demek. İçler dışlar çarpımı yapıyorum.
A artı B artı C ile 1'i çarptım. 6 kere 4 de 24 yaptı. Bana A artı B artı C'yi soruyor. Buna çok benzer bir sorumuz daha var. Hemen onu da göstereyim. Ufak bir farklılığı var sadece. Yine düzenliyorum. A eksi A bölü 1 bölü x yazıyorum. BY'yi B bölü 1 bölü Y yazıyorum. CZ'yi C bölü 1 bölü Z yazıyorum. Eşittir kaçmış? 7. Yani K oranımız 7. K dediğimiz sayı 7. Şimdi başlıyorum yazmaya. Kesir çizgisi çektim. Şimdi burada 1 bölü x yazdığı için A bölü 1 bölü x'i yazdım. Dikkat edin, bu bilgide eksi 1 bölü y var. Yani o zaman demek ki burayı eksi 1 ile çarpmışsınız. Paydayı eksi 1 ile çarparsanız payı da çarpacaksınız. Yani eksi 1 kere b'den eksi b olmak zorunda. Paydada ne var? Eksi 1 bölü y. 1 bölü z var. Bakın burada artı 1 bölü z. O zaman c'ye hiç dokunmuyorum. Artı c olarak kalıyor. Bizim k oranımız neydi? 7. Yazalım. A eksi b artı c bölü. Şu işlemin cevabı 8 değil mi gençler? Bölü 8 yazıyorum. Eşittir 7. Hemen 1 ile çarpıyoruz. A eksi B artı C 8 kere 7'de ne yapıyormuş? 56 olarak bulunuyor. Ufak farklılık mesela burada eksi olarak karşımıza çıktı ve hiç zorlanmadan yapacağınızı düşünüyorum. Diğer bir sorumuza daha bakalım. Evet. Bu da çok zor bir soru değil. Eğer ilk ikisini anladıysanız bunu da çok rahat yaparsınız. Düzenleme yapalım. A bölü 1 bölü x diyorum. B bölü 1 bölü y diyorum. C bölü 1 bölü z eşittir 8. Yani K dediğimiz sayı ne olacak? 8 olacak. Tamam. Başlayalım düzenlemeye. Şimdi gençler şöyle yapabilirim. Yalnız bana ne soruyor soruda? Neyse bir işlem yapalım. En son düzenleme yaparım. Birkaç yolu var yani sonuçta soruların tek bir yolu yok. Ben A yazdım. Bölü 1 bölü x yazdım. B yazdım. Niye eksi falan yazmıyorum? Çünkü bilgilerde A artı B artı C var. Hiç eksi işaret yok gördüğünüz gibi. Ya da hiç 2B yazmıyor. 2 ile çarpmıyorum o yüzden. Ya da eksi 2 yazmıyor gibi düşünebilirsiniz. C yazıyor. O zaman 1 bölü Z yazmak zorundayım. Eşittir sabitimiz K neydi? Orantı sabitimiz 8. Bu A artı B artı C'yi 16 vermiş. 16 bölü 1 bölü X artı 1 bölü Y artı 1 bölü Z eşittir 8. Buraya şöyle diyebiliriz. 1 kere 16, 16, 8 kere Değil mi? Parantez içinde yazdım. 8 ile 16'yı sadeleştirin. 8'i 8'e böldüm 1. 16'yı 8'e böldüm 2. Yani 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z 2 demek. Ama diyeceksiniz ki hocam bunu sormuyor ki. Evet. Neyi soruyor? Ben şurayı şöyle düzenleyebilirim gençler. Bakın 3 bölü x artı 3 bölü y artı 3 bölü z'yi soruyor ya. Burayı 3 parantezine alabilirim. O zaman 1 bölü x kalır. 1 bölü y kalır. 1 bölü z kalır. Bakın dağıtınca aynısı oluyor mu? 3 kere 1 3 bölü x. 3 kere 1 3 bölü y. 3 kere 1 3 bölü z. Yani aynısını elde ettim. Daha az önce şu parantezin şuranın tamamının cevabını kaç bulduk? 2 buldum. İşte bizden istenen cevap kaç çıkıyormuş gençler? Buranın toplamı kaç oluyormuş? 6 olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenirseniz, like atarsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.